Bir Zen öğrencisi Zen üstadına gitmiş. Üstadım, çok çalışıp aydınlanmak istiyorum. Ne yapmam gerekir aydınlanabilmem için? Bana yol gösterin. Bunu duyan üstad öğrencisine sormuş. Yemeğini yedin mi? Evet demiş öğrenci. O zaman git tabağını temizle ve bulaşıkları yıka. Öğrenci ustasına sorar. Ego nedir? Usta yüzünü buruşturarak öğrenciye dönüp, bu ne kadar aptalca bir soru. Bunu sadece bir aptal sorabilir der. Öğrenci allak bullak olur. Öfkeden kıpkırmızı kesilmiştir. Usta gülümser ve şöyle der. İşte ego budur. Katı kuralları olan bir Zen manastırında keşişler sessizlik yemin etmişlerdi. Ancak on yılda bir iki kelime söyleme hakkına sahiptiler. Keşişlerden biri ilk on yıllık periyodunu doldurduktan sonra başkeşişin yanına gitti. on yıl geçti, dedi başkeşiş. Söyleyeceğin iki kelime nedir? Keşişimiz yatak sert dedi. Anlıyorum diye yanıtladı başkeşiş. İkinci on yıllık periyottan sonra keşişimiz başkeşişe gidip yemek berbat dedi. Başkeşişin cevabı yine anlıyorum oldu. Üçüncü on yıllık periyodun ardından keşişimiz başkeşişe ben bırakıyorum dedi. Görebiliyorum dedi başkeşiş ve devam etti. Tek yaptığın şikayet etmek.